Aşağıda bir üçgen dik prizmaya ait taban ve yan yüzlerden biri verilmiştir. Buna göre bu üçgen dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı en çok kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi üçgen bir prizma çizmeye çalışırsak, burada taban ve tavanlarını da yaptığımızda köşeleri birleştirdiğimiz zaman üçgen bir prizma ortaya çıkacaktır. Şimdi buradaki üçgen prizmanın zaten iki tanesinin uzunluğu verilmiş. Yani taban ve tavan kısmının yirmiye on beş şeklinde yazacak olursak. Şimdi diğer verilmeyen kenarı da bulacağız. Bu verilmeyen kenarı on iki olarak mı seçeceğiz, on sekiz olarak mı seçeceğiz diye baktığımızda şöyle düşünebiliriz. Eğer buradaki kısmı on iki olarak seçersek on ikiden iki tane olacaktır. Ve biz buradaki üçgen prizmanın bütün kenar uzunluklarının toplamının en çok kaç olduğunu arıyoruz ve bu sebeple de on ikiyi iki kere kullanmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü on ikiyi iki kere kullanırsak on sekiz santimetre yani yüksekliği üç kere kullanmış olacağız ve böylelikle de ayrıt uzunlukları toplamı daha fazla olacak. Biz de bu açıdan baktığımız için yüksekliğini de on sekiz olarak kabul edersek üç tane yükseklik olduğundan dolayı şimdi toplamını bulmaya çalışalım. Yani üç çarpı on sekiz artı on beş, on iki daha yirmi yedi, yirmi daha kırk yedi olacak. iki çarpı kırk yedi dersek üç ile on sekizi çarptığımızda elli dört, iki ile kırk yediyi çarptığımızda doksan dört olacak ve toplam sonucu da bulmak için ikisini topladığımızda yüz kırk sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.